Benimle birlikte yapacağın bir uygulama hayatına yeni bir enerji getirecek. İster misin? Hadi yap o zaman. Şimdi ellerini kalbine götür ve gözlerini kapat. Tekrar et. Şimdi geçmişin yüklerini, kaygılarını, olumsuz olan geçmişi bırakıyorum. Ve kendimi yeniliğe açıyorum. Kendimi yeniliğe açıyorum. Kendimi mucizelere açıyorum. Ellerini avuçların yukarıya bakacak şekilde aç. Sağa ve sola. Ve evrendeki güzel enerjilerin avuç içlerine aktığını hisset, hayal et. Kocaman bir nefes al ver ve avuçların içine akan bu yenilik enerjisiyle yeniden kapat avuçlarını ve kalbin üzerine koy ellerini ve şimdi değişen bu yeni enerjiyi neler olduğunu söyleyerek kalbin içine doldur. Bolluk, bereket, sevgi, aşk, başarı, güç, sağlık, neşe, huzur, keyif. Evrendeki tüm mucizeleri hayatımın içine şimdi aldım. Teşekkür ederim Allah'ım. Şükürler olsun. Hamdolsun Allah. Al nefes ver ve ellerini dizlerin üzerine bırakırken gülümseyerek gözlerini aç ve artık yeni bir enerji seninle. Şu andan itibaren tüm güzel mucizeler seninle. Öyle de oldu. 7, 7, 7.